Merhaba, Kazanım altmış testini birlikte çözelim. Evet, birinci soru A kentinden B kentine. Şu kalemi bir, evet. A kentinden B kentine dört saatte gitmiş. B'den A'ya da hızını yirmi kilometre düşürerek altı saatte dönmüş. Şimdi giderkenki hızını bilmiyorum değil mi? Buna ne yapalım? V diyelim. Dönüşte hızı yirmi azalmış. Yani yirmi düşürmüş hızını ve altı saatte dönmüş. Peki bu arkadaş aynı yolu mu gidip geliyor? E tamam, birincisi için hızım V, zamanım da dört değil mi? O zaman dört V. Peki ikinci durumda ise hızım V eksi yirmi ve zamanım da altı. Peki düzenleyelim. dört V eşittir altı V eksi yüz yirmi. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa. yüz yirmi eşittir iki V'den V eşittir altmış olmuş olur. Diyor ki A'dan B'ye giderken hızı kaç kilometredir? E, V demiştik. V'de kaç? altmış. Dolayısıyla cevap Ceyhan olmuş olur. Anlaştık. İkinci soru iki bin on dört Y G S sınav sorusu. İki araç aynı anda A kentinden B kentine doğru hareket ediyor. Tamam, hadi bakalım şöyle. Şuradan şuraya A kenti olsun burası. Burası da B kenti olsun. İki araç, birincisinin hızı V bir, öbürü de V iki olsun. Tamam. Şimdi diyor ki hızlı olan araç yolu yarıladığında tam yarısı şurası olsun. Tamam. Yolu yarıladığında, yani buraya geldiğinde, ama bunu T bir zamanda yapsın. V bir çarpı T bir, tamam mı? Yolu yarılasın. Geldiğinde yavaş olan diyor kırk kilometre gitmiş olur. Yani aslında yavaş olan da şuraya geliyor. Burası da ne olsun? Şöyle kırk kilometre burası olacak. Şuraya da x dersem işte V iki çarpı T birde ne olacak? kırk olacak. Tamam. Peki üstteki ne olur o zaman? Yolu yarıladığına göre x artı kırk olmuş olur. Anlaştık mı? Burada niye T bir dedim? Çünkü başka bir olay da gerçekleşecek. Peki diyor ki yavaş olan araç yolu yarıladığında, e bunu da ikinci e, olay olarak görelim. Yavaş olan V iki T iki sürede yolu yarılasın. Yani tamamını şuraya kırk x aldığında yolu yarılamış olur değil mi? Yani x kilometre aldığında yolu yarıladı. Tamam mı? V bir çarpı T iki de, yani hızlı olan da yolun doksan kilometresini gitmiş. E şimdi nereye kadar geldi? Bu arkadaş buraya kadar geldi değil mi? doksan kilometresini gittiyse bakın dikkat.
eksi x artı kırk kadar yol almıştır. Neden? Çünkü x artı kırkını gitti. Yolun doksan kilometresine geldiyse o kalan yolu almış demektir ki kalan yolda nedir? Budur. Peki düzenlersem orayı, yani eksiyi dağıtırsam elli eksi x olmuş olur. İşte denklemlerimiz hazır. Hazır ama biraz zor. Şimdi nasıl çözeceğiz bunu? Bakalım şimdi. Şunları kendi içinde şöyle oranlasam ben. Bakın birincisinde T birler birbirini götürüyor. V bir bölü V iki eşittir x artı kırk bölü kırk olmuş oluyor. Diğerinde ise V iki bölü V bir x bölü elli eksi x olmuş oluyor. Bakın biri diğerinin tam tersi. Üsttekini aynen yazayım ben. Alttakini de ters çevirip ters çevireyim. Şöyle x diyelim. Tamam. Buradan x'i bulmak biraz zor. İçler dışlar yapalım bakalım. Ee, x kare artı kırk x eşittir iki bin eksi kırk x. Şimdi x'ini öbür tarafa atalım. X kare artı seksen x eksi iki bin eşittir sıfır. Şimdi çarpanları ayırmam lazım bunu. Çarpımları eksi iki bin toplamları artı seksen x eksi x artı yüze x eksi yirmi olur. Dolayısıyla x buradan yirmi gelir çünkü eksi yüz diye bir yol olamaz. Peki x kaçmış? yirmiymiş. O zaman burası ne oldu? Yolun yarısı altmış. E diğer yarısı da altmış. O zaman tamamı yüz yirmi olmuş oldu. Buraya bir yıldıza çakalım. Birazcık değil, biraz zormuş. Zormuş. Evet. Zor dedim de yani biraz olaylar var. Böyle hani karıştırabilirsiniz bazı kelimeler, yani yolun doksan kilometresini gitmişteki o e, ifadeyi matematiksel olarak yazmak biraz e, zor olabilir. İşlem açısından da son olan kısmı orada eksi yirmi bulabilmekte biraz zorlamış olabilir. Haklısınız. Evet, üçüncü soru. A köyünden B köyüne giden bir e, araç var. Toprak yoldaki yolculuğu asfalt yoldaki yolculuğundan yarım saat daha fazla sürmüş. Yani burayı t saatte aldıysa bu arkadaş burayı t artı bir bölü iki saatte almış. Tamam mı? Yarım saat derken orada bir bölü iki saat olarak söyledim. Peki birincisinde hızım yüz yirmi. E, zamanımda t ne kadar yol? iki x. ikiye bölersem x eşittir altmış t olduğunu rahat gördünüz. İkincisinde de hızım kırk, e, zamanım t artı bir bölü iki, o da eşittir x. Tamam. Peki şuradaki x yerine bunu yazsam o zaman şöyle mi oldu? kırk çarpı t artı bir bölü iki eşittir altmış t. Peki dağıtalım.
kırk T artı e, kırkta da bir bölü ikiyi çarptım yirmi eşittir altmış T. kırk T'yi öbür tarafa atayım. yirmi T, o zaman T eşittir ne geldi? bir. Tamam. X kaç kilometredir? Şimdi burada e, X altmış T olarak zaten şurada bakın bulmuştum. E, T de bir ise o zaman cevabım altmış olmuş olur. Gördünüz mü? Kazanım testimizi çözdük.